Merhaba dostlar. Küçük bahçeleri olan kullanıcılar için HB Garden Tools 16 litre şarjlı akülü pulverizatör ilaçlama aletini tanıtacağım sizlere. Şimdi bir kutu açılışı yapalım. Bakalım kutunun içinden neler çıkıyormuş. Çok güzel sırtlığı var, askısı var. Şunlar da kullanımda rahat tutan unsurlar. Evet. Bakalım burada adaptörü var, şarj adaptörü. Aç oğlum onu da. Ne varmış bakalım.
Tamam. Açıyorum.
Aç bakalım.
Vay! Şuraya bir şeymiş. Bu düşmüş. Baba bu ne? Şimdi malzemeler var.
Evet.
Baba ben bunları yapalım.
Deneyeceğiz bakalım. Malzemeler içinde onları çıkartalım.
Gireyim mi içine?
İçinden çıkan malzemeler.
Giriyorum içine.
Evet, şimdi deniyoruz. İçine biraz su doldurduk. Gayet güzel tazikli atıyor.
Ya baba. Ya baba.
Buradan evet. Tamam Atlas, kapatabiliriz. Kapatalım oğlum.
Islandı.
Yanında çıkan diğer bu aparatları da kullanabilirsiniz. Contalar var. Buhar sprey var. 4 delikli ayarlanabilir püskürtücü uç var. Yine buhar memesi var. 30 derece ikili püskürtücü meme var. Şunu da cihazın şöyle yanına takıyorsunuz. Çubuğu dik tutmak için. Denedik, güzel cihaz. Yani profesyoneller için de kullanılabilir. Evde küçük bahçesi olanlar için de tavsiye edebiliriz. Çok ciddi püskürtüyor.
Biraz dozajını kısıp sıkmanızı tavsiye ederim. İyi günler de kullanın. Sağlıklı kalın.